Merhaba, nasılsınız? İyi olduğunuzu duyar gibiyim. Bu hafta Kütüphaneler Haftası ve biz bu haftayla ilgili çeşitli etkinlikleri ailelerinizle paylaştık bile. Siz evinizde bu etkinlikleri gerçekleştirirken benim de size küçücük sorularım olacak. Sizden isteğim bu soruları güzelce düşünüp cevaplayıp bana geri dönüş yapmanız. Hazır mısınız? Başlayalım.
Kitaplardan öğrendim iyi güzel her şeyi.
Bir kitap olsaydın isminin olmasını isterdin.
Dünyayı ben öyle gezdim, kitapta gördüm her şeyi. Kitap bilgi deposudur, en büyük bir hazinedir.
Hayatımızda hiç kitap olmadığını düşünün. Neler olurdu?
Unutma hep kitap oku, insan onunla yükselir.
Ve son. Kitaplara ne eklersek onları tüm insanlara sevdirebiliriz.
Kitap bilgi deposudur, en büyük bir hazinedir. Unutma hep kitap oku, insan onunla yükselir.